Koy ortaya. Buraya koy. Başladı.
Samsun'un Çarşamba ilçesinde Mutlu Çarşamba mottosuyla özel gereksinimli öğrenciler için İlçe Gençlik ve Spor Müdürlüğü ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından sportif etkinlikler düzenlendi. Her hafta çarşamba günü gerçekleştirilecek etkinlikler kapalı spor salonunda düzenlenecek.
Arkadaşlar, Gençlik Spor İlçe Müdürlüğümüz ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz işbirliği ilçemizde Mutlu Çarşamba mottosuyla çarşamba günleri özel öğrencilerimizi salonumuzda ağırlamaya başladık. Bir program çerçevesinde yıl boyu devam edecek bu programımız. Çarşamba günleri özel öğrencilerimiz salonlarımıza gelerek spor eğitmenlerimizin desteğiyle onların gözetiminde kaliteli, mutlu bir çarşamba geçirmiş olacaklar. Dolayısıyla onların da eğitim öğretimlerine spor anlamında bir katkıda bulunmuş olacağız. Ben bütün spor eğitmeni arkadaşlarımıza, programda emeği geçen Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü'ndeki çalışan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. İnşallah özel öğrencilerimize bu anlamda önemli bir katkı yapmış olacağız. Aynen. İstiyor musun?